Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda üniversitesinden veya bölümünden memnun olmayanlar üniversitelerini veya bölümlerini nasıl değiştirebilir? Yatay geçiş nedir? Kısaca onlardan bahsedeceğim. İlk olarak ortalama ile veya kurumlar arası yatay geçişten bahsedelim. Bu yatay geçiş türünde aynı veya eşdeğer bölüme ortalama ile yatay geçiş yapabilirsiniz. Kısaca üniversite değişikliği diyebiliriz. Ortalamanızın yüksek olması ve alttan dersinizin olmaması gerekmektedir. Atıyorum A üniversitesinde psikoloji okuyorsunuz. Ortalamanızı yüksek tutarak B üniversitesi psikoloji bölümüne kurumlar arası veya ortalama ile yatay geçiş ile geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu yatay geçişin ne zaman yapılabileceğinden de bahsedelim. Öncelikle ön lisans öğrencileri en erken dönem arası. Yani birinci sınıfın ilk döneminde Ocak-Şubat aylarına gelir arkadaşlar. O zaman ortalama ile veya kurumlar arası yatay geçiş yapabilmektedirler. Fakat lisans öğrencileri için bu böyle değildir. Birinci sınıfın sonunda, yani yazın en erken bir yıl okuduktan sonra, birinci sınıfı bitirdikten sonra yaz ayında ortalama ile veya kurumlar arası yatay geçiş yaparak üniversitenizi değiştirebilirsiniz. Gelelim ikinci yatay geçiş türümüze, M Y P ile, yani merkezi yerleşme puanı ile yatay geçiş veya ek madde bir ile yatay geçiş diyebiliriz. Bu yatay geçiş türünde sınav puanınız, yani Y K S puanınız ile bölüm veya üniversite değiştirebilirsiniz. Burada önemli olan nokta yerleştiğiniz sene. Üstüne basarak söyleyelim. Hangi yıl yerleştiyseniz o sene puanlara bakıyorsunuz. Puanınızın tuttuğu bölümlere veya üniversitelere geçiş yapabilirsiniz. Burada küsurat bile önemlidir. Şimdi de merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş ne zaman yapılabilir onlardan bahsedelim. Hem lisans hem de ön lisans öğrencileri için birinci sınıfın dönem arası, yani Ocak-Şubat aylarında olabilir. Fakat arkadaşlar tüm üniversiteler kontenjan açmamaktadır. Onu da hatırlatalım. Bahar döneminde kontenjan açmak zorunlu değildir. Fakat yaz dönemi olan Ağustos ayında tüm üniversiteler kontenjan açacaktır. Hem lisans hem de ön lisans öğrencileri yazın M Y P ile yatay geçiş yapabilmektedir. Bahar döneminde ise tüm üniversiteler kontenjan açmamaktadır. Onu da hatırlatalım. Ayrıca iki yatay geçiş türünde de üniversite kaydınız olması gerekmektedir. Üniversite kaydı olmadan yatay geçiş olmamaktadır. Son olarak kısaca toparlayacak olursak da farklı bölüme ortalama ile geçiş olmamaktadır.
M Y P ile hem üniversitenizi hem de bölümünüzü değiştirebilirsiniz. Önemli nokta puanınızın tutmasıdır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş ve ortalama ile yatay geçiş tarihleri Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca merak ettiğiniz soruları da yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.